Sadakallahul azim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqîn.
Başka doğru atarsın abi.
صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Lillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet olarak Kelamullah'ın olan Hazreti Kur'an-ı Kerim'e gönül vererek şu mübarek Ramazan ayının şu mübarek vaktinde huzur Peygamber olan Hazreti Adem atamız ve Havva annemizin ruhlarına, bizim peygamberimize kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberani izam ve Resul-i Kiram aleyhimussalatu vesselam hazretinin ruhlarına ayrı ayrı hediye ettik, haberdar eyle ya Rabbi. Hasıl sevabın bir rızana uygun amellerin nuruyla katmi purnur makamını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, inanıyoruz ki el an şaşırmadan, korkmadan cevap vermeyi muktedir eyle ya Rabbi. Evvelce dünya aleminden ahiret alemine göç etmiş bütün geçmişleriyle, sevdikleriyle buluşup hasbihal etmeyi kendisine nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Geride bırakmış olduğu aile fertlerine, eşine, annesine, babasına, sevenlerine, komşularına ve civar kabristanlıklarda metfun bulunan her ne kadar mümin, mümine, Müslüman din kardeşlerimiz var ise onların da ruhlarına hediye ettik, haberdar eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz duaları ulu dergahında makbul eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tüm geçmişlerimizin ruhları için.